Başka çok misaller var. İttihat terekli fırkası var. Yakın tarihimizde. Enver Paşalar var, Talat Paşalar var, Cemal Paşalar var. Birçokları efendim bunları çok beğenilir. Efendim çok dürüst adamlardı, doğru adamlardı, şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti. Türkistan'da şehit oldu. Ama Osmanlı Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? 1908'de geldi, daha iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları Adriyatik denizindedir. Rumeli bizim elimizdedir. Serani, efendim, Manastır, Niş, Kosova, Hepsi bizim idaremizde. Libya ve Çat bizdedir. Yani sınırımızın bir ucu Afrika'nın ortasında ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir. Yani Osmanlı Devleti'nin bir ucu Hint okyanusundadır. 1908'de. 10 sene sonra 1918'de hepsi gitmiştir. Anadolu'da işgali uğramıştır. Anadolu'da tehlikededir. İşte İttihar Tehlikli, işte Enver Paşa, işte Talat Paşa, işte Kemal Paşa. Efendim çok vatanseverdiler. Çok dürüstüler. Hırsız değillerdi. Bilmem ne değillerdi. Ama komitacıydılar komutacılıkla devlet adamlığı farklı şeyler. Bize akıllı, ileriyi gören devlet adamı lazım. Milletini tanıyan, tarihini bilen, kudretli devlet adamı lazım.